Kemal Sunal ve klarneti.
Evin yıkılmasına şu orada bir aydan az zaman kaldı.
Müteahhit on beş güne kalmaz kapıya dayanacak.
Geçimini sağlamak için pavyonlarda çalan Düttüt Mehmet'in hikayesi.
Arada bacım olmasa ben o düdükçüyü bir gün bile tutmam evimde. Dayım gelecek, dayım babamı dövecek.
Kimi dövüyor lan?
Bir dönemin sosyal gerçekliğini tüm çıplaklığıyla ortaya koyan Zeki Ökten imzalı bir film.
Aslandır benim eniştem.
Şimdi plak şirketi bastıracaktı ki üç milyon avansı. Yarına kalmaz bak ne evler tutardım sana. Ayda kaç lira alıyor senin müdür?
Yediye geldi.
Sen şuna rüşvet desene.
Adam bir imzayla milyonlar kaldırıyor.
Helal olsun. Götüren büyük götürüyor.
Düttürü Dünya, Sinema Yerli'de.
Sabaha kadar öttürdük geldik işte.
Senden üç yeni parfüm. Ruby, Diamond, Emerald.
Sensiz olmaz.